Tabii sorunuzda birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi e, yapılan zamların yapılacak daha yüksek olsaydı zamların enflasyonu nasıl etkileyeceği konusu. E, bir diğeri emeklilerin şu andaki yaşam koşulları. Hangi koşullarda yaşıyorlar? Bir de ona bakmak lazım. Bir de tabii ki ülke gerçekleri, emeklilerin yoksul ve gerçekten sefalet ücretinin altında bir ücretle yaşamak durumunda olmaları gerçeği. Tabii bütün bunlarla ilgili olarak resmi ağızlarla işte kaynağımız yok. E, ayrıca mali disipline uymak zorundayız. Bu mali disipline uymak için de elimizden gelen her şeyi yaptık ancak bu kadar yapabiliyoruz biçimde bir açıklama yaptılar. Şimdi bütün bunların hepsine cevap verelim ama öncelikle emeklilerin ne durumda olduğunu bir masaya yatıralım. Çünkü Türkiye'de on altı on yedi milyon civarında emekliden olduğundan söz ediliyor ki doğru. E, bu hem işçi emeklileri hem Bağkur emeklileri hem de memur emeklilerinden oluşuyor. Ve bunlara yapılan zam e, Ocak ayı içerisindeki enflasyona göre gerçekleştirildi. Ocak ayı enflasyonu tahmin edildiği gibi, Aralık ayı enflasyonu daha doğrusu, bir ay öncesinden açıklanıyor çünkü, yüzde sıfır nokta seksen dokuz olarak açıklandı. Yani yüzde birin altında açıklandı. Ve toplamda baktığımız zaman da bunun yüzde otuz bir civarında yıllık bir enflasyona denk düştüğünü biz gördük. Bu neden önemli? Bu şunun için önemli. Bir kere asgari ücretliye, ki sayıları resmi ve gayri resmi olarak toplamda on milyonu bulan bir işçi kitlesinden söz ediyoruz. Ve bunların aileleriyle birlikte otuz kırk milyon liralık bir aileden bahsediyoruz. Böyle düşündüğünüzde aslında toplumun neredeyse yüzde kırkı, yüzde ellisini ilgilendiren bir düzenlemede, asgari ücretlerde sadece yüzde yirmi yedi liralık, yüzde yirmi yedi oranında bir zam yapıldı. Yani enflasyonun altında zam yapıldı. Bunun gerekçesi de işte enflasyonu azdırmayalım, mali disiplini koruyalım, başka verecek kaynağımız yoktu. Hemen arkasından Ocak ayının içerisinde de şeye zam yapıldı. As, as, işçi ücretlerine, emekli ücretlerine, memur ve Bağkur emeklilerin ücretlerine zam yapıldı. Oradaki zam da çok tartışmalı bir zam oldu. Önce işçi ve Bağkur emeklilerinin maaşını on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz liraya çıkardılar. Ve daha sonraki bir takım tepkiler üzerine bunu yirmi bin liraya çektiler. Memur maaşlarında, memurlardaki, memur emeklilerindeki zammı da yine dediğim gibi yirmi sekiz bin lira civarında bir şeye yerleştirdiler. Orada kaldı. yirmi sekiz bin liranın altında kaldı. yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş üç lira olarak kaldı. Yani memurlara ilişkin herhangi ikinci bir düzenleme yapmadılar. Şimdi bunlar bize neyi ifade ediyor? Bunlar bir kere şunu ifade ediyor. Bir, Bu yapılan zamlar gerçek zam mıdır yoksa sanal zamlar mıdır? E, İktisat literatüründe biz buna nominal artış deriz, gerçek olmayan artış deriz. Bunun gerçeği enflasyon miktarını düştükten sonra ortaya çıkar. Şimdi baktığımızda işçi, memur ve Bağkur emeklilerine yapılan zamların çok büyük bir kısmının iki bin yirmi beş yılındaki enflasyonla eridiğini görüyoruz. Yani halihazırda eritilmiş durumda. Öyle bir eritme noktasına geldi ki hatta e, mesela asgari ücret örneğin bir yılda beş bin üç yüz kırk yedi T L eridi. Ciddi bir miktarda bir erimeden bahsediyoruz. Benzer bir şekilde, benzer bir şekilde e, işçi e, emeklilerinin, Bağkur emeklilerin maaşındaki ücret kaybı altı ay, son altı aylık ücret kaybı bin sekiz yüz yetmiş beş lira oldu. Fakat onlara bu yirmi bin liralık düzenleme ile birlikte üç bin yüz on dokuz T L'lik bir artış yapıldı. Buradan düştüğümüzde bin sekiz yüz yetmiş beşi aslında bu artışın gerçekte sadece bin iki yüz kırk dört lira olduğunu görüyoruz. Yani aslında işçi ve Bağkur emeklilerine yapılan zam sadece bin iki yüz kırk dört lira. İleri sürüldüğü gibi çok yüksek bir zam değil. Bunun nedeni de başlı başına enflasyon tarafından erimiş olması. E benzer bir şey memur emeklileri için de yapıldı. yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş iki liraya çıkarıldığını söylemiştim biraz evvel. Ve burada da aslında baktığımız zaman e, enflasyondan kayıp iki bin dört yüz on T L ve maaşlar sanal olarak bir memur emeklisinin maaşı beş bin yüz lira artıyormuş gibi gözükse de gerçekte sadece iki bin altı yüz doksan iki lira artmış oldu. Yani enflasyon çok büyük bir kısmını bu artışların alıp götürdüğü için enflasyonu karşılamaya yetecek kadar ancak ne verilmiş oldu? Bir maaş artışı verilmiş oldu. Burada bir iki kritik nokta var. Bunlardan bir tanesi işçi emeklileri ve işçi asgari ücretlilerin zamlarıyla ilgili olarak. Mesela asgari ücretlilerin çoğu, ücretlerin tamamı zaten Ocak ayı sonunda alıyorlar. Hatta bir kısmı da Şubat on beşine kadar ancak alabiliyor ücretlerini. Dolayısıyla orada bir kırk beş günlük süre daha var. Ocak ve Şubat'tan gelen on beş gün. E, oradaki enflasyonu da bu işin hesabına kattığınız zaman aslında hem asgari ücretliye verilen zammın eridiğini görüyoruz, hem de diğerlerine verilen zammın ciddi bir biçimde eridiğini görüyoruz. Ama bunlar kadar önemli bir başka şey de şu.
Türkiye'de bir açlık sınırı hesabı var. Bir de yoksulluk sınırı hesabı var. Yani dört kişilik bir ailenin asgari düzeyde geçimini sürdürebilmesi için yaşamsal temel gıda maddelerini içeren bir paketten bahsediyoruz. Bunun için asgari otuz bin yüz kırk üç lira eline geçmiş olması lazım. otuz bin yüz kırk üç. Şimdi geriye dönüp bakalım. Asgari ücret ne kadar oldu? yirmi sekiz bin sıfır yetmiş beş lira oldu. Yani dört kişilik bir ailenin çalışan asgari ücretli birinin açlık sınırının altında kaldığını görüyoruz. Onlar aç. on milyon insan aç ve on milyon insanla beraber, aileleriyle beraber otuz kırk milyon insan aç. Peki emekliler açısından durum nedir? Emeklilerin durumunu da biraz evvel söyledik. İşçi ve Bağkur emeklileri yirmi bin lira ancak alabilecek. Bu da sekiz bin sıfır yetmiş beş T L neyin altında demek? Açlık, pardon, sekiz bin değil, asgari ücretin altında ama açlık sınırının da on bin liranın üzerinde, altında kalmış oluyor. Yani on bin lira eksiye düşmüş oluyor. Diğer şeye bakınca, memur emeklilerine bakınca da onun da üç bin liraya yakın bir şekilde açlık sınırının altında kaldığını görüyoruz. Bu ne demektir? Koyun on beş on altı milyon liralık e, emeklinin asgari on milyonunu en düşükten aldığını hesaplayarak koyun, ortalamasını da aldığını hesaplayarak koyun. Bu sefer asgari ücretlerle birlikte elli milyonun üzerinde insanın açlık sınırından geçinmeye, yaşamaya mahkum edildiği bir durumdan bahsediyoruz. Yani nüfusun yüzde ellisinden fazlası bu yıl iki bin yirmi altı yılında bu ücretlerle geçinmeye mahkum edilecek. Bunların geçinme şansları mümkün değil. Nitekim bunun sosyal bir takım e, zararları da ortaya çıkmaya başladı. E, özellikle memur ve işçi emeklilerinin geçinemedikleri için artık her birinin otellerde iki yüz iki yüz elli liralık gecelikle barınmak zorunda kaldıklarını biliyoruz. Konut kirasını ödeyemeyenler, geçimini sağlayamayanlar, dün bir haber vardı. Kayseri'de bir emekli işçi soğuktan donarak ölmüş, bir aracın içerisine sığınmış ve orada ölmüş. Bu tür örneklerin ben çoğalacağını düşünüyorum. Çünkü bu tür ücretlerle ve böyle bir yaklaşımla böyle bir yaşamın sürdürülebilmesi mümkün değil. Şimdi gelelim bu koşullar altında resmi açıklamaya. Resmi açıklama ne diyor? Biz size daha fazla verseydik enflasyon daha fazla artardı. Bu sefer enflasyon altında ezilirdiniz. Bu aslında gerçek bir durum değil. Çünkü o kadar düşük ki ücretler, bu kadar düşük ücretlere yapılan zamlarla enflasyonun artırılması mümkün değil. Enflasyonu artıran başka faktörler var. Ne var örneğin? Döviz kuru var. Ne var örneğin? Aşırı yüksek karlar var. Ne var örneğin? Aşırı rantlar var.
Ve özellikle de belli firmaların perakende sektörünü ele geçirmiş tedarik zincirlerinin ve bu zincir marketler dediğimiz marketlerin aşırı yüksek fiyatlaması söz konusu. Enflasyonun gerçek nedeni bunlar. Yoksa işçi ücretleri ya da emeklilerin almış olduğu ücretler enflasyon nedeni değil. Birincisi bu. İkincisi, mali disiplini iktidar kemer sıkma olarak uyguluyor. Mali disiplin dendiği zaman anlaşılan genelde şudur. Kamu harcamalarını kısacaksınız, vergi gelirlerinizi artıracaksınız, borçlanmayı da en aza indireceksiniz. Peki buna uyuyor mu iktidar? Sözde buna uyuyor. Ama bakıyoruz bunun hangi kısmına uyuyor? Vergiler kısmına uyuyor. İnanılmaz bir şekilde vergi gelirlerinde bir artış var. Örnek vermek gerekirse bu yıl vergi gelirlerindeki artış yüzde otuzun üzerinde olacak. Hedeflenen enflasyonsa yüzde on altı. Yani yüzde on beş puanlık bir reel vergi geliri artışı hedefliyorlar. Son zamanlarda en çok konuşulan basında da halk arasında da çok önemli bir durum söz konusu trafik cezaları. İnanılmaz bir biçimde trafik cezalarında artış var. Hem değer olarak artırdılar hem de çok sıklaştırdılar. Yani ortalama bir e, şoför, örneğin bir özel şirkette çalışan birisi bir ayda en az iki tane ceza yer duruma düşüyor ve çoğu kez de bunu firması karşılamıyor. Bu da neyi gösteriyor? Şunu gösteriyor. Sadece vergi gelirlerini değil, trafik cezalarını, başka türlü cezaları, elektriğe zamlarla, doğalgaza zamlarla, petrole zamlarla artık diğer kamu gelirlerini arttırmaya çalışılıyor. Neyi kısmıyor? Asıl kısması gereken gereksiz, verimsiz, lükse dayalı, israfa dayalı kamu harcamaları. Bunu kısmıyor. Neden kısmıyor? Bunun en temel nedenlerinden bir tanesi bir eski alışkanlık. İtibardan tasarruf olmaz deyip herhangi bir şekilde kendi harcamalarından kısmıyorlar. Yani söz konusu olan kendileri olduğunda kesenin ağzı sonuna kadar açılabiliyor. Ama söz konusu olan emeklilere, işçilere, yoksullara durumlarını iyileştirmek için bir yap, zam yapılması söz konusu olduğunda bunlara kemer sıkmayı uyguluyorlar ve bunun adına da mali disiplin diyorlar. Onun için bunun hiçbir inandırıcılığı da söz konusu değil. Ve böyle yaparak neyi de aslında tehlike altına alıyorlar? Böyle yaparak yeni yetişen nesillerin fiziken de ruhen de iyi yetişmesini tehlikeye atıyorlar. Düşünün, bugünün çocukları yeterince beslenemezse, yeterince gelişemezse ki gelişemiyorlar, gelecekte bunlar nasıl verimli insanlar olabilirler, nasıl iş gücüne katkıda bulunabilirler, nasıl efendim ülke ekonomisine katkıda bulunurlar. Fakat bunu düşünmüyorlar. Ayrıca bu kadar kötü ücretlerle yürüyen bir ekonominin büyümesinin sürdürülebilmesi mümkün değil.
Yani normal koşullarda bir ekonomiyi adaletli bir şekilde büyütmek isterseniz onu ücret yönlü, ücret destekli olarak büyütmeniz lazım. Yani asgari ücret değil, yaşanılabilir bir ücret vererek, insanları yoksulluk ücretinin üzerine çıkararak gelirleriyle ve adaletli bir şekilde de dağıtarak, dağıtarak yapmanız lazım. Ancak böyle sürdürülebilir bir ekonomi büyüme ve tabii ki doğayla da uyumlu olması lazım, tahrip etmemesi lazım. Ama Türkiye'de yıllardır izlenen büyüme stratejisi bu değil. Nasıl bir büyüme stratejisi var? İnşaat, altyapı, enerji, bankacılık, finans, son zamanlarda da İHA ve SİHA'lar üzerinden savunma sanayi biçiminde bir büyüme stratejisi izleniyor. Ve tabii böyle bir büyüme stratejisinin halka bir faydası yok. Nitekim bakıyorsunuz ekonomi yüzde üç büyüyor, yüzde dört büyüyor, yüzde beş büyüyor ama emekçilerin katma değerden aldıkları pay yüzde otuzun altına kadar düşüyor. Bu da çok önemli bir çelişki. Madem ekonominiz bu kadar büyüyor, kişi başı gelirin on yedi bin doların üzerine çıktığını söylüyorsunuz. O halde bu kadar yoksulluğu nasıl izah ediyorsunuz? Bu kadar gelir bölüşümü adaletsizliğini nasıl açıklıyorsunuz? İnsanların bu kadar mutsuzluğunu nasıl açıklıyorsunuz? Bu da sistemin kendi kodlarında ve siyasal iktidarın izlemiş olduğu ekonomi politikalarında mevcut. Bu kodlara baktığımızda konuyu çözmemiz son derece kolay.